Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Selam gençler, ben Sait. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait.
Hepinize merhaba. Herkesin bir giriş stili var ve benim giriş stilim de bu. Biri kameraya kafa atar, birisi çığlık atar. Benim giriş stilim de her videoda farklı giriş yapmak. Bizim tarzımız da bu diyelim. Her neyse, geçen bölümde dediğim gibi kürsümüzü ayarladık. Kitabımıza yazdık ne yazacaksak. Bu bölümde ne yapacaksak hepsini planladım, derledim, toparladım. Şöyle kitabımıza bir bakalım. Singland bölüm 6. Şeker kamışı farmını bambulu fırın sistemine dönüştür. Manuel bir şeker kamışı ve bambu tarlası hazırla. Bahçeni toparla ve burada da bonus olarak bir şey yazmışım. Diğer sayfada olduğunu gösteriyor onun da. Şimdi şunları bir açıklayayım. Bahçeni toparla ne demek? Bizim evimizden dışarı çıktığımızda bildiğiniz gibi işte bambular bir tarafta, tarla, inekler, hayvanlar bir tarafta, karman çurman bir yer var. Oraları toparlayacağız. Manuel bir şeker kamışı ve bambu tarlası hazırla dediğimde yan yana şeker kamışlarımızı, işte bambularımızı hepsini dizeceğiz. Çünkü evde farmını yapıp gördüğümüz gibi oldukça verimsiz oluyor. O yüzden manuel bir şekilde yapmak en mantıklısı. Şeker kamışı farmını bambulu fırın sistemine dönüştür ne demek? Bu da bizim yaptığımız o verimsiz, aşırı verimsiz farm artık bir işlevi olacak. Yani orada bir günde bekleyip 4 stek şeker kamışı alacağımıza her dakika fırın olarak kullanabileceğiz. İşte yakıtımız da bedavadan olacak. Yani bambu olacak yakıtımız. Bu şekilde daha işlevsel bir şekilde kullanabileceğiz. Bambuyu yakıt olarak kullanarak. Her neyse, bonusa geçelim. Bu cidden çok güzel. Sanırım ben geçen bölümde bahsetmiştim köy bulduğumdan. Bonus olarak da bugün köylüyü eve getireceğiz. Bir yol çekeceğiz ve oradan köylümüzü basemize, spawn'ımıza getireceğiz. Köylüyü de çok şey için kullanacağımızı biliyorsunuz. Ticarettir işte, diamond setlerdir, zırhlardır, kazma, kürek, her şeyi köylülerden alacağız. Üstelik köylüleri zombiye ısıttırdığımızda ve tedavi ettiğimizde oldukça ucuza satıyor. Onu da kullanacağız. Bana kolay gelsin, size de iyi seyirler. Şimdi 30 seviye olduk.
30 seviye nasıl olduk? İşte biraz fırından yardım aldık. Biraz da Nether'daki pigmenlerden yardım aldık. Nasıl pigmenlerden yardım aldık? 2 blok üste çıktığımızda, yani şu şekilde 2 blok üste çıktığımızda pigmenler bize yetişemiyor. Ben de 2 blok üste çıktım. Pigmenlerin doğduğu bir yer buldum. Yani doğduğu dediğim açık bir arazi buldum, alan buldum. Orada onları öldüre öldüre 30 seviyeyi çok rahat bir şekilde kastım. Şimdi ise ne yapacağız bu 30 seviyeyle? Geçen bölümde bahsettiğim gibi Servet 3 veriyordu büyü masasında. Kazmamızı koyduğumuz an Servet 3 alıyorduk. Bunu da şimdi yapacağız. Hemen kazmamızı alalım. Lapis lazulimizi de aldık. Ve Servet 3 kazmamız artık hazır. Yanında ne verdi çok merak ediyorum. İnşallah bir şey vermiştir. İşte bu. İşte bu. Şimdi bunu sürekli tamir edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çok iyi oldu bu. Bununla direkt Nether'da Netherite bulmak istiyorum. Netherite'ın 15. katmanda çok fazla çıktığını, yani 11. katmanda nasıl Diamond çıkıyorsa Netherite'da Nether'da 15. katmanda çok fazla çıkıyormuş. Bunu öğrendim. Öğrendiğim iyi oldu. Hemen yapmak istiyorum. Ama bildiğiniz gibi bu bölümlük planlarımız var. Onu da diğer bölümlerde yapacağız. Şimdi hemen bir elmas kazmamız oldu diye Nether'a koşmayalım. Bunu lava düşürüp yakması da var. Onu da unutmayalım. Şöyle sen gelme ya. Neden geliyorsun ki? Siz sürekli sürekli elmas kazmamı bırakacağım. Çünkü ölmekten gerçekten çok korkuyorum. Şöyle. Hemen biraz da açılacağım. Bunların şeylerini almak istemiyorum ama süt kovasıyla aslında şey yapabiliriz. Gece oluyor. Hemen bir uyuyalım. Evet, nedir bu? Bambulu fırın sistemi. Çok kolay aslında, yani hiç zor değil. Şöyle, ben de daha yapmadım. Videoda yaparak öğreneceğim. Aklıma bir şey geldi. Bambu yakıt olarak kullanılabiliyorsa biz bunu bambu farmını fırına bağlayabiliriz dedim. Ve dedim ki neden videoda yapmayayım bunu. Bambularımızı ektik mi? Tamamdır.
Zaten bambu ve şeker kamışı farmını gösterdiğim bir video var. Gerek duymadım yapmaya tekrardan şöyle böyle diye. Hiç anlatmaya bile gerek yok. Her neyse, şimdi burayı camla kapattık mı bu sisteme gelmesi yerine ocağın içine gelmesini sağlayacağız bambuların. Bambu farmımız çalışıyor ya. Buradan huniye gelecek bambularımız. Huni'den de chest'e gelecek. Chest'ten de tekrar huniye ve fırına, huni'den de fırına taşınacak. Fırında da bizim yakıt olarak kullanacağımız şey bambu olacak. Eğer ki fırın bu şekilde 64'e dolarsa ilk önce hunide, sonra da sandıkta dolmaya başlayacak bunlar. İşte sandıkta bambuya ihtiyacımız olursa sandıktan alacağız. Eğer bir şey yakmak istiyorsak fırından yakacağız. Yani hiç bambuya ihtiyacımız, yakıta, kömüre ihtiyacımız olmayacak. Eşyalarımızı da buradan atacağız. Bir huni yeter diye düşünüyorum. Sandığa tekrar gerek yok. Ondan sonra çıkan eşyalar da buradaki sandığa gelsin. Bakın gerçekten çok işe yarar bir sistem olacak. Ben anlatamadım doğru düzgün. Pek anlatamadım ama yapacağımı düşünüyorum. Olacağını düşünüyorum. Ve sandık sandığa bakacak şekilde huni. Evet, sandığa bakıyor mu? Evet, sandığa bakıyor. Şöyle alalım. Şunları da alalım. Pişirme işlemini iptal şimdi, ona hiç gerek yok. Bu bambular zaten 1-2 saatte bu sandığı doldurur. Dolup taşması bizim için çok iyi olur. Şöyle buraya da inen bir sistem değil de merdiven yapsak tamam. Gayet iyi. Fırın sistemimiz burada olsun. Buraya da itemlerimiz gelir. Buradan da pişirilecek şeyleri koyarız. Tamam, gayet iyi abi. Çok iyi. Buradan da sistemin çalışıp çalışmadığına bakarız. Olur da durarsa, ki sanmıyorum duracağını. Buradan gözlemleyebiliriz. Çok iyi oldu. Burayı hemen bir ışıklandıralım. Mob falan dolmadan. Şöyle şuraya. Tamam, gayet iyi. Ben biraz ne yaptığımızı anlatamasam da sizin anlayacak kadar akıllı olduğunuzu düşünüyorum. Ve kendimi böyle avutuyorum. Olsun. Şu fırın sistemini de kıracağız. Hiç gerek yok ona. Şöyle hemen aşağı inelim. Elimizdeki demirleri ilk kullanacağımız şeyler demir oldu. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi bambularımız şimdiden dolmuş. Eğer ki dolup taşarsa şuraya depolanmaya başlayacak bu şekilde böyle. Şimdi bakalım ikinci görevimiz neymiş?
Şeker kamışı farmını bambulu fırın sistemine dönüştür. Bunu yaptık. Aşırı kolay, aşırı basit. 3-5 dakikamızı bile almadı. Ben çok anlatamadım ama başka birinin anlatıp da göstere göstere ayrıntılı bir şekilde yaptığını gösteririm. Hem kolay hem de aşırı gerekli bir şey aslında. Her neyse, manuel bir şeker kamışı ve bambu tarlası hazırla. Tamam. Hemen bunu hazırlayalım. Bahçemize çıkalım ve görüntüye bakalım. Bahçemiz aşırı dağınık. Fazlasıyla dağınık. Şöyle ilk önce etraftaki bambuları kıracağım. Şuraya bakın, her yer her yerde. Şimdi bu bambu ve şeker kamışı tarlasını nereye kurabiliriz? Onu bir düşüneyim. Direkt evden çıktığımızda bu kısımda mı olsa acaba? Tam karşımız böyle bambu ve şeker kamışı olur. Buradan işte tarlamıza ve hayvanlarımız. Bakayım bir. Aynen. Her şey derli toplu olur. Ayağımızın, elimizin, ayağımızın altında olur. Aynen, tam olarak o şekilde yapalım. Oyunun en keyifli yanlarına geldik. Şöyle topraklarımızı kazarsak güzel bir görünüm elde ederiz. Daha ferah olur. Oyunun bu kısımlarını çok seviyorum. Yer açıp kendine bir yer ayarlama, ondan sonra bir işte base'dir vesaire. Yani kendi alanını oluşturma. Yani şey diyelim, build kısmını. Build kısmını bloklarla uğraşmayı çok seviyorum. En keyifli olan da bu. Redstone pek yapmayı sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani şeyi severim. Farm yapmayı severim ama redstone'ludur işte, oradan buraya atlayacak, buradan oraya atlayacak. İlk önce bunlar yukarı taşınacak. Bazılarınız belki hiç görmemiştir fırın farmları, sistemleri. Ama genelde farmlar öyle olduğu için benim hoşuma gitmiyor. Biraz da üşeniyorum yapmaya. Ama ileride yaparız. Neden yapmayalım? Çünkü sonuçta video var, para var iş. Biraz daha kazalım ve ağaçlarımızı keselim. Bambu ve şeker kamışı farmımızı yaparken fırın sistemimizi kontrol etmek istedim. Zaten fırınımız dolmuş hemen. Oo, hunimizde bir stack dolmuş. İkinci stack'e de başlamış. Sandığımız dolması birazcık uzun sürer. Olmadı dolup taşarsa sandığı ikileriz. Buraya bir sandık daha koyarız. Çiftli sandık. Hiç de fena olmaz. Hatta hemen onu da yapalım. Hiçbir zararı olmaz bizim için. Şöyle bambularımız bol bol geniş geniş dolup taşabilecek artık. Bu kısmı biraz daha genişletmek istiyorum. Dar geldi gözüme. Bu ağacı da buradan keselim.
Gece oldu. Hemen bir uyuyalım. Ya da yeni bir giriş aklıma geldi. Hemen onu yapacağım. Şöyle kendimize bakıyoruz. Bir yer ayarlayalım ilk. Tam şu kısım. Gece mi oldu mesela? Bir kez zıplıyoruz ve sabah oluyor. Evet. Çok hoş oldu ya bu. Güzel oldu bence. Şimdi bu kısma aklıma bir şekil geldi. Düşündüm, taşındım. Zaten yeterince bambumuz var. Ben de dedim ki o zaman bütün tarlayı şeker kamışı yapayım. Bambu tarlasına gerek duymayayım dedim. Yani bambu tarlasını boşuna yapmayayım dedim. Çünkü bu sistem bir gün çalışsa da zaten sandık tıka basa dolacak. Biz bu kadar bambuyu ne yapacağız abi? Ne yapacaksın bu kadar iskeleyi? Abi diye bana demedim bu arada, yanlış anlaşılmasın. Köylülere çubuk satabiliyorsun ve bambudan da çubuk yapabiliyorsun. O yüzden sınırsız bir zümrüt kaynağımız oluyor diyebiliriz. Bambu farmını ne kadar fazla yaparsak o kadar iyi ama ben bir gün yapınca zaten dolup taşıyacağını, o zümrütün de bize yeteceğini düşünüyorum. Fazlasına gerek yok. Fazlasına gerek yok değil, fazlasında gözüm yok. Şöyle yapalım o zaman. Şeker kamışlarını ekecek yeri bir ayarlayalım. Buraya çit gelirse, buraya şeker kamışı gelirse, buraya da su gelirse olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Su buraya kadar akabiliyor. Yok, sanırım 8. Bakayım. Aynen. Devasa bir şeker kamışı farmımız oldu artık. Üstlerini yarım blokla kapatacağım bu suyun. Uf, çok güzel gözükmedi mi? Gerçekten çok güzel gözüktü. Yine gece oldu. Ben bir uyuyayım. Bunu hep yaparım artık. Etrafını çitle sade bir şekilde kapatmak yerine taşlar, kırık taşlar, basamaklar, düz taş falan, onlarla karma karışık bir görünüm katmak istiyorum. Şöyle biraz da andezit, biraz da çakıl dersek güzel bir görünüm olur. Öyle düşünüyorum. Yarım taşlarımız da burada zaten. Üstüne biraz da yaprak attım mı? Üf, çok güzel olur arkadaşlar.
Evet, dediğim çit şekli buydu. Hem üstünden moblar geçemiyor hem de oldukça hoş gözüküyor. Sadece çit yapmak yerine bu daha güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Düşünüyorum değil, gerçekten de güzel gözüküyor. Şimdiden şeker kamışlarımız büyümeye başladı. Şuraya da bir çit kapısı geldim mi çok güzel olur. Şeker kamışlarımız tamamdır. Aslında kamışlarımız değil, şeker kamışı tarlamız oldu bu. Şimdi sırada ne var? Hemen bir kitabımızı kontrol edelim. Manuel bir şeker kamışı ve bambu tarlası hazırla. Bambu tarlası yapmadık çünkü zaten bambu farmımız var. Hem de 2 tane. Bu bize bütün bölüm boyunca yetecektir. Bütün seri daha doğrusu. Şimdi sırada bahçeni toparla var. İlk önce ineklerimizi koyacağımız yerleri ayarlamak istiyorum. Şöyle yapacağız. Hemen gideyim ve göstereyim. İlk önce bu hayvanları bizim bir yere hepsinden ikişer tane almamız lazım. Ağzına tüküreyim. Çok korkunç duruyordu. Bu arada kalp atışlarım hızlandı cidden. Bayağı hızlı geliyor gibi oldu bir an Creeper. Ve şimdi dediğim şey şuydu. Tam olarak şu kısma 1, 2, 3 dedik mi? Buraya 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3'lük bir alan oluşturuyoruz. Saymayı öğreniyor gibi oldu biraz bu ama olsun. Aslında benim aklımda bir fikir var. Aslında benim aklımda çok fikir var. Ben sürekli aklımda konuşuyorum kendi kendime. Ama bunu videoya yansıtmıyorum. Daha doğrusu yansıtamıyorum. Nasıl diyeceğimi, nasıl anlatacağımı önceden planlamadığım için direkt harra gürre Allah ne verdiyse videoya girdiğim için ben böyle şeyleri anlatamıyorum. Gerçekten güzel gözüktü. Yani gözüme şu an gerçekten güzel gözüktü. Diğer serilerde de bunları uygulayacağım. İnşallah göründüğü gibi de verimlidir. Hayvanlar bir tarafa kaçmaz. Öldürmesi, kesmesi kolay olur. Şöyle ladin kütüğü alalım. Tamam, çok gerçekten güzel durdu. Benim yani gözüme çok hoş geldi burası. Şuraya da yaptık mı? Sadece içine hayvanları atmak kaldı.
Hemen gidip uyuyalım ve yine aynı gösteriyi yapacağım. Bu sefer kılıcımız yok ama bu benim gündüz yapmama engel değil. Evet, şimdi tarlamızı hemen bir kıralım şuradan. <coughs> Elhamdülillah. İlk önce tavukları atmak istiyorum. Kolaydan zora doğru gideriz. Şöyle buğday tohumlarını alalım. Ve buraya mı atsak? Burası iyi ya, burası iyi. Şu kısma atlayın arkadaşlar. Atla arkadaşım. Sen de atladın, tamamdır. Bakalım çıkabiliyorlar mı? Hayır. Hemen besleyelim. Şöyle atlıyoruz, besliyoruz ve buradan da çıkıyoruz. Gayet kolay. Şimdi kayışlarımızla ilk önce birazını öldürmem lazım. Kaçma buraya, kaçma buraya, kaçma buraya. Kaçma buraya gel. Tamamdır. Hayvanlarla işlemimiz tamam. Koyunlarımız, ineklerimiz ve tavuklarımız. Buraları da sabah olunca bir kırayım ben. Şöyle şu kısımdan girişimize doğru bir karışık yol çekelim. Tamamdır. Kırık taşlarla, andezitle falan aralarına şeyler koyacağım. Güzel duruyor. Evet, hayvanlarımız, şeker kamışı tarlamız ve Nether'a giriş yolumuz da hazır. Şöyle bunların hepsini yaptığımız gibi tarlamızı da bir yapalım. Evet, tarlamız hazır. Dediğim sulama sistemiyle yaptığımızda bütün sular etrafa yayılacaktır. Yani bir sorun olmayacaktır. Şu aralara da basamaklar koyarsak inip çıkarken tarlayı kırmayız. Şuradan çıkabiliriz. Sorun olmaz. Şu kısımda. Tamam. Aynen. Bu seferki tarlamıza biraz da bal kabağı ekmek istiyorum. Şimdi biz bu tarlayı hasat ettiğimizde gelen buğday ikisi tek olsa gelen tohumu hiç düşünemiyorum. O yüzden ben bu tohumları kullanacağım. Onda nerede kullanabiliriz? Uygun bir yere gübre makinesi yapacağız. Gübre ne işe yarar? Gübreleme makinesi, daha doğrusu adı da composter, öyle bir şey.
Onu attığınızda şeker size kemik tozu veriyor. Kemik tozu da oyunda gerekli olan bir şey. Buradan toplarız. Tam şu evin ön kısmına da bir tane kompostör makinesi yaparız. Buraya da atar. Onun da yapımını hemen göstereyim. Gübre varilini şöyle koyalım. Üstüne huni. Onun üstüne de bir tane sandık. Ve gübre varilinin altından geçecek şekilde huni. Bu kadar. Sistem çok basit. Buraya tohumları atıyorsunuz. Tohumlar gübre variline gidiyor. Gübre varili de kemik tozu verdiğinde bu sandığa bırakıyor. Çok kolay. Aslında bu sandığı dolduracak kadar gübre varili düşmüyor. Ama yine de bir sandık koyalım. Zarar gelmez. Şeker kamışları da gübre variline gidebiliyor. Yani şeker kamışıyla da kemik tozu alabiliyoruz. Öyle hatırlıyorum. İsterseniz hemen bir bakalım ama şeker kamışı değerli ama. Neyse. Gördüğünüz gibi hunilerle kemik tozu elde edebiliyoruz. Şimdiden iki tane kemik tozumuz oldu bile. Bunlar burada dursun. Gün geçtikçe tarlayı hasat edip ekip biçtikçe burası çok güzel bir köy haline gelecek. Gördüğünüz üzere köyümüzü derledik, toparladık. O dağınık şekilden artık eser yok. Tek sıkıntı dediğim gibi koyunlar. Şimdi ekstra bonus olarak yapacağımız işe gelelim. Köylülerle işimizi halletmeden önce benim aklıma bir iki şey geldi. İlk önce şu bambu farmımızı kontrol edelim. Bakalım nasıl ilerliyor. Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. sitede başlamış. Çok iyi. Bu sandık zaten dolar. Her seferinde diyorum. Honiler falan her şey dolmuştur. Şimdi ben diyorum ki en son ne yapmıştık? Bahçeni toparla. Tamam. Bahçeyi toparladık. Sonra dedik ki bambu farmı yapmasak mı? Ne kadar çok o kadar iyi falan filan derken benim en son aklıma yatan bir tane daha bambu farmı yapmak. Neden? İçime sinmedi. Biraz daha bambu kötü olmaz bence. Şöyle gidelim. Nether'ın tam karşısına, Nether portalının tam karşısına. Oo, şu görüntüye bakar mısınız?
Ya gerçekten mükemmel oldu ya. Bu arada bu texture pack yüzünden, yoksa bu ünlemler herkeste yok. Her neyse, Nether'ın tam şu kısmına bambularımı dizmek istiyorum. Burada çok güzel duracağını ümit ediyorum. Şöyle hemen dizelim. Şöyle bambuları ekmişken arkasına da bir duvar öreyim dedim. Çünkü direkt bambu tarlasının ormana açılması kötü duruyor. Tarlaya da yaparız şu bal kabaklarının arkasına doğru. Öyle daha hoş bir görünüme sahip olur. Şurayı yapsak mı? Yapalım. Evet, artık daha hoş bir görünüme sahip oldu. Tarlamızın arkasını da kapattık. Bambuların arkasını da kapattık. Yani gerçekten köy gibi köy oldu ya. Elimizi sürmüşken şu tarlayı da bir hasat edelim. Tarlamızı hasat ettik ve düşen loot bu. Buğdaylarımız 3 stack var diyelim. 2,5 stack. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de tohum. 5 tane de buğday tohumumuz var. 5 stack'te. Çok iyi. Şimdi bunları gübre variline attığımızda, yani bu sistemimize attığımızda bol bol artık kemik tozumuz olacak. Arkadaşlar köyü ararken bakın ne buldum. Nadir bulunan iri topraklı, iri taneli topraklı Ladin ormanı. Buradan iri taneli toprak alabiliriz. Burayı da hemen koordinatını alalım. Şöyle, ama köyü bulamadım. Köyü nedense bulamadım. Şöyle yosunlu taşlarımız da var burada. Evet, köyümüzü de bulduk. Şimdi yapacağımız şey şu. Nether'dan portal linkleme ile köyümüze yol açacağız. Ve tam köyde de bir portal açacağız. Bu nasıl olacak? Ben köyün koordinatını aldım. Tekrar alayım. Bu koordinatı 8'e bölüyoruz ve Nether'dan o böldüğümüz koordinata çıkan sonuca Nether'dan gidiyoruz. Gittiğimizde ise karşımıza tam olarak köyün aldığımız koordinatına geliyoruz. Peki neden Nether'dan gidiyoruz? Nether'da kısa oluyor yollar. Yani dünyadaki gibi uzak olmuyor. Yollar daha kısa oluyor. O yüzden Nether'dan gidiyoruz. Şunları da alalım hemen. Ondan sonra portal linkleme işimize başlayalım. Evet. Tarlanın tohumlarıyla 29 tane, 2 tane de önceden vardı. 27 tane kemik tozumuz oldu. Çok iyi. Böyle böyle biriktireceğiz. Zaten tarlayı günde kim bilir kaç kere hasat ederiz. Eğer oynarsak. Şimdi Nether'dan 21.46'ya doğru yola koyulalım.
Köylülerle uğraşırken aklıma etrafa ladin ağacı ekmek geldi. Bunu zaten yapacaktık. Ladin ormanı diye bir şey yapacaktık. Hemen o aklıma gelmişken de şuralara ben fidanlarımızı dikeyim. Sadece bir tane köylü getirmek istemiştim ve başıma gelmeyen şey kalmadı. Buraya işte köylü için yer yaptım falan derken sen köylü portaldan çıktığın an oraya buraya kaç. Ondan sonra da yok ol git. Her neyse sorun değil. Başka köylülerimiz de var. Zaten iki tane aldık mı daha köyde işimiz kalmayacak. Evet, son köylümüzü de böylelikle getirdik. Arkadaşlar, video bitti. Vallahi ben de bittim. Ya ben bu kadar yorucu bir şey hayatımda ilk defa görüyorum ya. Bir köylüyü taşımak bu kadar zor olamaz ya. Ama bizim hatamız var şimdi, ne yalan söyleyeyim. Bu portalın etrafını kapatmadık. Creeper geldi patladı işte, oradan buraya kaçtı. Köylü meslek aldı derken biz bayağı bir ortalığı batırdık. Ben bunları video dışında toparlarım. Ama videoda bu köylüleri getireyim derken şu etrafın güzelliğini fark etmemişim arkadaşlar. Şuraya bakın. Ladinlerimiz büyüdü. Tarlamız şeyimiz derken arkadaşlar etraf çok güzel oldu ya. Tam bir köy haline geldi. Neyse ben daha fazla uzatmayayım. Sonraki videolarda, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.